Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Ben Ramazan Yüksel. 17 yıldır DYO Boya Fabrikası'nda çalışmaktayım. Burası Gebze Petrol İş Sendikası'nda örgütlü bir firma. Biz burada birinci ayın birinden itibaren sözleşme sürecindeyiz. Bizim bu zamana kadar geçenki sürede bizim isteklerimize olumlu yaklaşmadılar. Bir noktaya varamadık özellikle ücret konusunda. Ve o sebepten dolayı da 5. ayın 22'sinde, yani Mayıs'ın 22'sinde biz grev ilanımızı astık buraya. 22 gündür de bu grevdeyiz. Bizim burada talebimiz lüks yaşam değil. Biz sadece insanca yaşam için isteklerimizin karşılanmasını talep ediyoruz. İsteklerimiz de belki hani yüzdelik olarak kulağa fazla gelebilir ama bizim ücretlerimiz bu enflasyon krizinde çok basık kaldığı için de biz şu anda tüm işçiler olarak bu kapıdayız ve hakkımızı almak istiyoruz. Burada şimdi işverenlerin yani bir günlük yemek masrafını biz o masrafla bir ay geçinmeye çalışıyoruz, idare etmeye çalışıyoruz. Biz o yüzden işverenlerin özellikle DYO ailesinin diyelim. Çünkü bir toplantı yaptıklarına biz bir aile izliyorlar ve biz bir aileysek biz neden bu haldeyiz? O sebepten dolayı da bizim taleplerimizin karşılanmasını istiyoruz, duyarlı olmalarını istiyoruz. Çünkü burada işçi para kazandırıyor. İşçi Ahmet olur, Mehmet olur fark etmez. Sonuçta burada işçi emeğiyle kazanılan, yapılan bir iş var. Kazanılan para var. O sebepten dolayı da duyarlı olmalarını istiyoruz. Burada bizim, buyurun.
Ramazan Bey, burada en son işverenin teklifi yüzde kaç oldu size?
En son resmi olarak işverenin teklifi %60. Biz de en son resmi olarak %117,5'ta kaldık teklif olarak. Ve ondan sonra araya bayram tatili girdi. Bayramdan önce bir toplantımız oldu. Toplantıyı da onlar talep etti. Talep etmesine rağmen İzmir'de gerçekleşti. Toplantı başladı. Bir yarım saat 45 dakika sonra bir ara verildi. Hani her iki tarafta bir formüller üzerine çalışması için. Geri döndüğümüzde bize verilen cevap bizim bir teklifimiz yok dediler ve masadan kalktık. Biz inan çok üzüldük. Çünkü önümüz bayramdı. Biz Kurban Bayramı'nı burada buruk bir şekilde geçirdik.
Çocuklarımızın ihtiyacını karşılayamadık bu süreçte. Biz ilk defa böyle bir bayram atlattık. Gerçekten hani DYO çalışanları olarak herkes morali bozuktu. Ailesiyle görüşemeyenler vardı çünkü buraya gelip ayrılmayanlar vardı. Devamlı beraberdik burada. Kendi aramızda bayramlaşmamızı burada yaptık. Ben dahi hani sadece bayram sabahı sadece ailemin elini öptüm ve tekrar geldim fabrikaya. Yanlarında da duramadım. Babam da Allah razı olsun her gün bizi aradı. Her gün aradı. Sıkıntımızı, halimizi sordu. Bizi yani yalnız bırakmadılar burada. Allah razı olsun tekrardan. Biz DYO çalışanları olarak işverenin taleplerimizi karşılamasını istiyoruz. Bize hakkımız olanı versinler. Hakkımız olanı versinler ki biz de geçelim işimizin başına, dört elle sarılalım. Bizler burada her türlü eziyeti çektik bu sıcakta. Ama bir de işverenin eziyetini çekmek istemiyoruz. Biz sonuna kadar da çekeriz. Sonuçta bizim burada bir alın terimiz var, bir emeğimiz var. Bunun karşılığını da almak istiyoruz. En yakın süreçte de bir dün akşam işverenle bizim genel merkez yöneticilerimiz, şube başkanlarımız bir telefonla görüşme yaptı. Şu an bugün de bir haber geldi ki işte holdingden haber beklendiği söylendi. Bekliyoruz. Gelirseler biz müzakerelere açığız, kapımız açık, görüşmelere açığız. Ama gelmedikleri takdirde de biz buradan hakkımızı alana kadar içeri girmeyeceğiz.
En son 117,5 olarak açıklamıştınız talebinizi, zam talebinizi.
Evet.
Ondan sonrasında son görüşmeden sonra dönüş yapıldı mı size işveren tarafından?
İşveren tarafından halen dönüş yapılmadı. Dün akşam işte birkaç defa yönetimle görüştüler başkanlarımız. Biz de yanlarındaydık zaten. Ama ondan sonra bir holdingde görüşme sağlanacaktı genel müdür aracılığıyla. Ve holdingden hala bir dönüş gelmedi.
Kararlısınız %117,5'ta.
Ya biz kararlıyız. Sonuçta bir masada oturup müzakere etmek var. Sonuçta bizim rahatça bir yaşam için bir noktaya kadar hani el sıkışma imkanımız olabilir. Ama biz buradan tekrar diyorum hakkımızı alana kadar içeri girmeyeceğiz.
Anladım. Çok teşekkür ederim Ramazan Bey. Bu arada tabutla da mesaj veriyorsunuz işverene.
Evet.
Masrafları tabutla ilan ederek. Hastane masrafları, kefalet ücretleri, su faturası, okul harçlığı,
Hastane masrafları, işçi sınıfı yaşasın,
elektrik faturası.
kira ödemesi, mutfak masrafı, yalan enflasyon.
Çok teşekkür ederiz Ramazan Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
DYO işçisi direnişin simgesi. DYO işçisi direnişin simgesi. DYO işçisi direnişin simgesi.